Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Edu- ay Education diyorum, Java oynuyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi yataklarımız var. Bakın. Ve ben de üstüme böyle zırhlar giydim. Yataklarımız var arkadaşlar bugün. Bugün ne yapacağız dersiniz. Ben bugün bayağı bir şeyler inşa ettim. Ettim. Şimdi şöyle ilk önce biz bir çıkalım. <coughs> Bize önce gidelim. Gördüğünüz gibi benim evimi birazdan göstereceğim. <coughs> Şuraya bırakalım teknemizi. Şuraya da bir iskele yapacağım. Yanımda bir de Mert var arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Selam. Ee, arkadaşlar yaratıcı da yaptım. Ee, uçabiliyorum yani. Katman kayası alayım.
Şuraları kırılmış yanlış.
Şu en son arkadaşlar ben bir test yaptım da o yüzden kırılmış oralar.
Şey testi galiba, Warden kapıştırma kapıştı.
Warden, Warden'ı kapıştırdık bazı şeylerle. Bura arkadaşlar benim kapıştırma üstüm. Işıklar falan. Bakın ışıklar iki kat cam yaptım. Ee, bariyer neden almadınız, almadım derseniz alamıyorum. Yani bilmiyorum komutu. Hmm. Ama Education'da biliyorum. Arkadaşlar şimdi Warden spam edelim mi? Warden, Warden, Warden.
Tamam.
Warden Türkçesi arkadaşlar muhafız.
Muhafız.
Alalım.
Mu. Bir dakika belki bir de Warden'la Warden'ı kapıştırsana.
Bir dakika dur hele dur. Arkadaşlar. Warden'la Warden kapışmıyor.
Arkadaş mı var?
Evet arkadaşlar.
Ark
Şimdi şuraya hmm, şunları koyalım geri bir. Şimdi arkadaşlar hmm, demir golem, dem demir golem, ee, zombi, zombiye pek saldırmadığını gördüm ama hmm, yok yok, tamam ya da zombi almayalım arkadaşlar.
Abi zombi çok şey küçük, hemen öldürür.
Ya böyle piglin mi? Piglin
Piglin
Zombileşmiş piglin, zalim piglin, piglin. Bir de piglinlerin böyle üstünde durduğu dev bir yaratık var. Böyle yağmacıların üstünde durduğu, yanlış söyledim.
biliyorum.
Böyle dev gibi.
At mı?
Yok. Dev gibi bir yaratık.
Öküz. Öküz.
He he.
Hayır, öküz de Türk Türkçesi ne onu bilmiyorum.
Arkadaşlar piglin, ay piglin diyorum. Yağmacıların bildiği, bir dakika. Yağma ya ya Bunu yağmacı. Oo, tavşana ya.
Aa.
İyi. Yağmacı da olsun mu?
Olsun, o bir saniyede ölür yine.
Hmm.
Köylü gibi o da.
Arkadaşlar şimdi muhafızı buraya spawn etmeyeceğim şu an. Yoksa işimiz bitiyor bizim. Bir de şuraya arkadaşlar hazır bir şey yapacağım. Şalter ver bana. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Heh. Bakın şunu aşağı indirdiğinizde, şunları yukarı çıkardığınızda tüm güç buraya geliyor. Ve arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hasta hasta bir de arkadaşlar video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Sizin için arkadaşlar hasta hasta video çekiyoruz.
<coughs> Evet. Arkadaşlar şimdi de gördüğünüz gibi bura bir kat cam. <coughs> Bu çünkü burada muhafız yok. Muhafız sonik patlama yaparsa falan orası kırılır diye yaptım ben onu.
Aa doğru, Sonic patlama da var.
Sonic patlaması var onun. Vardının. Arkadaşlar şimdi en baştan başlayacağım. Yağmacılar en kolayı.
Arkadaşlar Muhammed bize her zaman neden biz video çekerken bizi yakalıyor. Yine yakaladı abi ya. Bir kere de yakalama kardeşim. Ne gitmiş.
Dur dur hop.
Şimdi size
Bak geri gitmezseniz.
Türkiye büyük atılır.
Arkadaşlar şöyle çıkmak zorundayım. Ay. Arkadaşlar böyle çıktım çünkü. Bir dakika arkadaşlar, hemen hızlıca bir şey. Hemen hızlıca bir şey yapacağım. Of, tam açılıyormuş. Arkadaşlar muhafızı koyuyorum. Tamam. Aa, şu an arkadaşlar bu nasıl, bu nasıl dışarı çıktı?
En kolayları bunlar. Galiba kapıyı kapı kapalı. Şey, şeyle vursana.
Muhafızı birazdan koyacağım. Muhaf
Oha, buradan çıkmış.
Muhafızı koyacağım arkadaşlar. Ben öldürmekle uğraşmayacağım. Muhafız öldürsün. Bayağı koydum arkadaşlar şu an. Şimdi hazır mısınız? Muhafız geliyor. Ve geldi. Warden geldi. <coughs> <coughs> Aa, tekte öldürdü. Bunlar neden bunları sıkmıyor? Ne bakıyor? Saldırsana. Ya saldırmıyorlar arkadaşlar. Warden hepsini yok edecek.
Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Bakın sesleri algılıyor.
Ya Allah.
Şu Warden'ın geçebileceği bir yer yapayım mı?
Yok yapma yapma. Evin içi darmadağın olur.
Evin içi değil ki buralar.
Aa doğru ama kapışma yeri darmadağın olur.
Oo, oy, oka başladılar. Arkadaşlar Warden'ın arkadaşını getirelim mi?
Getir bakalım. Demir golem gel lan buraya.
Yo.
Aa, oha.
Bir tane daha.
Gelin lan buraya.
Buna karşı gelemez.
Ya Allah. Arkadaşlar ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin?
Selam.
İyiyim lan Kazım. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı kap kapıyı kapat, kaçacaklar.
Oy. Yo yo daha yok.
Demir golemler. Demir golemler. Belki demir golemler.
Demir golem yok. Şu an değil. Piglini koyacağım şimdi burada.
Tam bir gün koy şuraya hemen.
Yalnız iki Warden olmaz burada.
Bir tanesi.
O zaman dur. Demir golemle öldürmeyeceğim. Ee, şey koyayım ya amacı. Öldürsünler.
Yok yok gel biz öl biz öldürelim biz.
Hayır öldürmeliler. Öldür. Biz öldüremeyiz. Çok canları var.
Oha ha ha ha.
Adam gibi savaşın. O iki Warden.
Ama yine öldürecekler adamları.
Bakalım belki.
Abi vardın onların bin, bin katından fazla gücü var belki.
Ben vurdum Warden'ı. Benim bir dakika hele kaç. Arkadaşlar saldırısı, saldırı hasarı, saldırı bir, on bir saldırı hasarı.
Saldırı
Sal, bu da on üç.
saldırı hızı bir.
On. Değil mi?
Saldırı hızı bir.
Bakalım öldüreceğim.
Ya bu, bu bize ne bakıyor? Ne bakıyorsun oğlum, ne bakıyorsun?
Sıkmaya başlayacaklar mı?
Sen vur onları.
Yok ben vurmayacağım.
Ben sana da vurmaya başladılar.
Sıkmaya başlayacaklar mı diye düşünüyorum ama.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Şahman sen ne yapıyorsun?
Oğlum arkadaşlar çok şey yapıyorlar ya.
Abi belki otuz
Ya çıkın dışarı. Bak ben bunları vuracağım ama.
Belki kırk tane koyduk, adamlar yine öldü.
Dur tahta şeyle onları bir öldüreyim. Ay dışarı koyayım. Tamam.
Adamlar tahtayı duyunca kaçtılar.
Oy, adam Sonic patlama yaptı. Sonic patlama.
Oo.
Sonic patlama yapıyor.
Oha, büyümüş adam.
Oy.
Oha. E elli altmış tane koyduk, neden ölmediler?
Biraz daha koyayım mı?
Koy lan. Ya, yağmacı değil de bu sefer yok yok. İki tane olsun ya. İki tane olsun yeter.
İki tane mi?
Evet.
Sen iyi misin?
İyiyim kardeşim.
Senin beğenin yerinde mi?
Abi iki tane daha hızlı öldürürler. Yani iki tane vardı.
Oğlum iki tane vardın. Ee, bak bir dakika. İki vardın dursun. Şu e, yağmacılar yine koyuyor spam eden. Siz yine öldürün vardığını hadi.
La onlar neden biz içeriye spawnlanmıyor?
Ah adam burada kaldı.
Ya bir şey olmaz ya onlar.
Çık. Lan yukarı çık.
Siktir git lan.
Evet arkadaşlar şimdi
Ne bekliyor bunlar burada? Ha, seni takip edecekler. Çünkü sana sıkıyorlar ya.
etmeyecekler. Bana sıkmıyorlar ki vardım. Bayağı kişi var.
Şimdi
Arkadaşlar bak bakın. Arkadaşlar oy. Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ölmemişler ama ya. Bunlar kaç, kaç tane yağmacı gücünde.
Durun bir dakika ben de yardım edeceğim. Baltayı at.
Ve diğeri ölmüş ve sen bunu öldürünce benim Allah.
Oğlum. <clears throat> Beyinsizler ateş edin.
Baksana kırıyorlar her yeri ya.
Oğlum şu nerede geldi bana?
Atmasana güzel.
Onu her yerden bulabilirim ben. Öldürürüz. Arkadaşlar biraz daha spam. Ya demir golem mi koysam öldürse bunları?
Evet ya gel. Koy demir golü. Hay ya bir şey öldüremezsin, öldüreceğiz.
Öldürürüz. Vardını öldüremeyiz tek.
Demir golemi öldürmüyor.
Demir golem altı vuruşta ölüyor çünkü. Muhafızlar da izliyor ha.
Yok he he.
Muhafızlar da izliyor.
Muaf muaf. Aa, bir dakika şey gitti. Ha, demir golem yumurtası geldi.
Ha, tamam gitti gitti.
Eğer araçlar.
Tam kalmadılar kalmadılar. Kalmadılar, şu şeyle vur onu.
Şimdi biraz daha koyalım mı demir?
Yok yok, demir golemi içeriye koy.
Dur şöyle yapalım. Bak canı gidiyor işte.
İşte onların şeyini yap. Biraz, biraz daha kapatın. Çabuk ölecek. Heh. Aç orayı bir, bir kat daha yap Baki. Demir golemleri düşünememişsin galiba.
Adam demir golemi görmüş ya, o yüzden şöyle patlama yapıyor.
Aa hayır, demir golem de bir şeyler atıyor ona.
Yok
Baksana demir golem de atıyor.
demir golemi öldürüyor.
Oğlum bunlar
Kaç saldırı
ne? Muhafız mı?
vardı? Vardı.
Abi var, vardı. on tane katman kayası. on tane. Eee?
Adam yok oldu.
Adam adam El Fatiha oldu bak. Adam El Fatiha oldu. Bak selamünaleyküm.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar biz çok tehlikeli yapmışız.
ben neden Warden'ı kapıştırıyorum ki anlamadım. Katmandan yapmışım Allah'tan burayı.
Lan katman da kırıyor vardı.
Kıramaz kıramaz.
Kırdı ya az önce bir iki tane blok kırdı.
Ben kırdım ben kırdım onları yanlışlıkla.
Hayır be.
<coughs> Vardım bin, bin vuruşta falan kırır belki.
O zaman bin gün bekleyelim.
Arkadaşlar e, yorumlara yazın, Warden bin e, vuruşta mı kırar yoksa tek doksan vuruşta mı katman kayasını kırar?
Ya da arkadaşlar Bin vuruşta, bin vuruşta,
Ya hele dur, manyak mısın ya?
bin vuruşta, vur, bin vuruşta kırar diyorsanız bir, doksan vuruşta kırar diyorsanız iki, yoksa yetmişte, yetmişte kırarsa diyorsanız üç söyleyin değil mi Baki?
Evet. Ya nasıl zarar?
Ha.
Ha tamam.
Hadi gidin kardeşim hadi.
Oha.
Spawn et hepsini içeri. yüz tane spawn et Baki. Oha, biz spawn ne kadar adamlar öldürüyor zaten.
Oy. Aa, ölmüş ikisi.
G Oha. <laughs>
Biz bu kadar neden spam ettik? Bir tane daha koymak zorundayım.
E sadece bir tane koy. Bu sefer bir tane olsun. Ya lan. Demir golemler öldürüyor lan onları.
Ben demir golemi de öldüreceğim. Demir golemleri benim öldürmem gerekiyor. Oha! Demir golemler ölmüyor arkadaşlar.
Demir golemler bugün Allah'tan bir iş yaptı değil mi?
Aynen yani bugün, bugün
Çünkü demir golemler tahta kılıçla altı vuruşta bozma. Tahta kılıçla altı altı kere vursan ölüyorlardı değil mi?
Aa, yine gelmemişler.
Baki artık demir golemler birinci oldu.
Ya ya piglini ben koyacaktım.
Vardıklar gitti.
Piglin daha koymadım. Lan hepiniz çıksanıza manyaklar. Çık. Bak çıkmıyor da. <coughs> Bak buraya da spam ederim. Al lanet olsun.
Ya yok. E yine öldürecekler. Bak demir golemler.
Dur size de piglinleri öldürebilir miyim ben?
Abi piglin bebek. Bak iki vuruşta öldürdüler adamlar.
İki vuruşta öldürdü.
Muhafız kaç vuruşta öldürdü onu acaba? Abi piglin'i koymakla hata ettim ya.
Bak şunu muhafız şey yapsın. Ha.
Bak adamlar öldürdü yine.
Tamam tamam tamam.
Adam.
Şimdi öldürebilirim.
Abi anladın mı? Artık golemler muhafızlardan daha güçlü.
Yok değil, ben bir sürü koyuyorum.
Bir sürü koyuyorum diye adamı.
O zaman elli tane vardır. iki yüz tane goril.
Golem.
Golem.
Bir dakika oğlum, o kadar koyasam ne olur bilen mi?
Bilen.
Araçlar yapalım mı?
Dünya, İkinci Dünya Savaşı çıkar.
İkinci, yo üçüncü çıkar.
<laughs> Yok, dördüncü Minecraft Savaşı. Minecraft'ın birinci.
Birinci Dünya Savaşı çıkar Minecraft'ın.
Evet, artık bu savaşlar buradan oluyor arkadaşlar. Artık birinci, ikinci, ellinciye kadar gidecekti. Gideceğiz. Unutmayın bunu. Unutursak da siz bize yorumlarda hatırlatın değil mi belki?
Yapalım mı ya da? Arkadaşlar bu videoya bu videoya yüz like mı gelsin?
Ama önce arkadaşlar bu bu yok çok biraz. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse bu videonun devamını yapıp nelerle kapıştıralım belki?
Aha. Vardığını iki yüz tane golemle kalmış. iki yüz değil de ya işte bir sürü golemle yap kapıştıracağız.
iki üç tane Warden ve yirmiden fazla golem.
üç, hayır üç Warden değil.
iki.
elli, bir sürü Warden yapak ya.
Tamam ama daha büyük bir şey yapın. Tamam mı?
Koyayım mı şimdi?
Burası koyma. Ko koyma abi. Golemler
Arkadaşlar şimdi Piglin'e karşı yapacağım.
Piglinlere karşı muhafızlar. Ya şu küçükler çok sinsi. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
İki.
Şunları öldür.
İkisi çıktı.
Piglin neydi? Piglinlerin çocukları çok şey. Çok hızlı koşuyorlar ya.
Siz.
O yüzden. Oha.
Aa, zombileşmiş. Bu nasıl zombileşti lan?
Abi Piglin işte değişebiliyor.
Ee, muhafızı koyuyorum. Kaç tane koyalım muhafız? Bir tane.
Bir tane yeter ya. Çok pig Piglinler kötü ya.
Şimdilik deneyelim.
Sonra Piglinlere karşı muhafız.
Baba. Bakalım. Sonra goleme karşı. E, saldırmıyor piglinler buna.
Abi Piglinler.
Dur hele ben buna vuramam. Ay yok abi işte saldırıyor.
Abi bunlar çıkmıyor.
Ay. Bak şu camı kırma, seni öldürürüm golem. Ay golem diyorum var.
Ne vardığını? Warden değil ki o zombi. Piglin zombi.
Vardım vardım diyorum.
Piglin zombi.
Patlama yap.
Oha adamlar geldi.
Son patlama yapacağım. Son patlamaya hazırlan ben.
Ya Allah. Oha oyun kasıyor. Arkadaşlar nasıl?
Aa, aa bayağı bir X P gidiyor.
Ama keşke bunu şeyde yapsaydık ya, level atlardık.
Hayatta kalmam Hmm.
Hı hı. Hayatta kalmada bizi de öldürürlerdi.
Altın var.
Külçe külçe onunla bir buçuk bir tane altın yapabiliriz.
Arkadaşlar Warden kazandı. Şimdi daha var mı?
Bak şunu kapatabilir misin?
Şimdi arkadaşlar
Şu kapıyı kapatabilir misin şuradaki?
hızlıca golem koyacağım.
Hayır bak koyma. Koyma. Hepsinden iki tane.
Şuradan
Ve iki, iki Warden'a karşı bu hepsinden iki tane.
arkadaşlar bir iki vardığına bu hepsinden.
Bu hepsinden fazla fazla koyacaksın oraya. Diğerlerinden de koy. Muhafızlardan da koy. Zombilerden de koy biraz. Aha! Şimdi asıl savaş şimdi başlıyor.
Arkadaşlar başladı.
Arkadaşlar bu Birinci Dünya Savaşı'nın birinci başlamışıdır. Kimler kazanacak bakalım.
Daha çok koyardık vardı.
Warden ülkesi mi yoksa Birleşmiş Birleşmiş Millet Birleşmiş Milletler mi yoksa Warden mı?
Arkadaşlar biraz daha arkadaşlar biraz daha yağmacı, biraz daha yağmacı, bir dakika, biraz daha yağmacı, biraz daha yağmacı, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Birleşmiş Milletler bastırıyor.
Bir, bir vardım daha koydum üç vardığına karşı. Aynen. Biraz golem, biraz golem, biraz golem, biraz golem.
Bak bize.
Biraz golem. Yağmacı biraz. Yağmacı, yağmacı, yağmacı. Tamam. Yağmacı, yağmacı, yağmacı. Eee. Piglin, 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 piglin. Piglin, piglin, piglin. Piglin, yağmacı, yağmacı, yağmacı. Yağmacı, yağmacı, yağmacı. Yağmacı, yağmacı, yağmacı. Piglin, piglin, piglin. Bas, bas, bas. Arkadaşlar birinci dünya savaşı. Devam edelim. Arkadaşlar. Oy. E Warden'a saldırmıyor bunlar. Aa golemlerin hepsi çıkıştı.
Bak. Golemler bize ezik oldu galiba. Her koyduğumuz bir tane vıt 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 diyor.
Oy bayağı bir bunlar.
Bak. Bu videodan sonra ne videosunu çekelim?
Gel.
Konuşalım arkadaşlar.
Arkadaşlar demir golemler öldürüyor hepsini.
Arkadaşlar biz biz arkadaşlar biz bir sessiz alalım.
Arkaya biraz piglin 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 piglin.
Arkadaşlar biz bir sessiz alalım ve ikinci bölümde ikinci bölümde neler yapacağız bakalım.
Ya ya oğlum da Sonraki video konuşuruz. Video biterse.
Ha tamam. Aa doğru. Video bitince konuşuruz arkadaşlar.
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 Lan! Dur bir tane daha mı koyayım?
Arkadaşlar şimdi en iyisi golemler diyelim. yüz tane koy Baki. yüz tane koy. Baki bir sürü koy. Bir sürü bardak koy. Baki bir sürü koy.
Dur ama bir sürü golem koyayım yere. Sonra arkadaşlar hazır mıyız?
Bu bocu. Oo, ayaksız çıkıyor bazıları. Bazıları ayaksız çıkıyor. Ben
Arkadaşlar o kadar golem. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar biz burada takılıyoruz. Toplam. Arkadaşlar golemler karşı vardım var. Hayır. Arkadaşlar Warden spawn edeceğim. Çünkü çok vardım var. Arkadaşlar biz evet evet videodayız.
biliyor musun? Baki burayı uzun bir süre kullanmıyorum çünkü burası çok
Arkadaşlar Arkadaşlar güvenlik çıkışından çıkalım biz burada.
çok. Arkadaşlar galiba F N A F yap, yap, yapabiliriz çünkü burada çok değişik şeyler oluyor. Arkadaşlar bize neden F N A F videosu çekmiyoruz gerçek hayatta Baki?
Oğlum çekmeyelim. Arkadaşlar bir süre kullanmayacağız orayı. Şurayı da kapıyı kapatalım. Engelli yaratıklar var.
Hı hı.
Kapat. Arkadaşlar belki Bed Wars videosu gelebilir bugün, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü birazdan Muhammed'le konuşacağız ve e,
Belki Bed Wars gelebilir.
ama arkadaşlar beş versus beş yapmayacağız çünkü e, üç kişi olduğumuz için dörtlü yapabiliriz değil mi belki?
Ee, asıl gel geldi mi?
Gelmeyebilir, hasta olabilir. Ya da kursa da gidebiliyor olabilir. Değil mi belki?
Kursa gitmez o. Arkadaşlar o kadar bir dakika.
Ya da bir yere gitmişlerdir.
Arkadaşlar o kadar uğraştık. Bir dakika. Çok ses var arkadaşlar. Çok ama çok var bunlar. Biz bir süre burayı kullanmayabiliriz.
O zaman belki videomuzun sonuna gelelim mi?
Biz kaçalım arkadaşlar eve. Eve. Evet gelelim ama dur eve kaçayım öyle gelelim.
Heh, burada burada bitirelim. Çok güzel olur. Burada bitirelim.
Olur. Evet arkadaşlar.
Şey.
Evet arkadaşlar.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.